Balıkesir'de 18 Kasım tarihinde İzmir yolu üzerindeki kız yurdunun önünde trafik kazası meydana geldi. Üniversite öğrencisi Sultan Deveci kendisine doğru hızla gelen yarış motosikletinden kaçamadı. Çarpışmanın şiddetiyle sürüklenen Deveci, Balıkesir Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri şahitlerin ifadelerine başvurdu. Motosikletin kırmızı beyaz renklerde ve yarış motosikleti olduğunu öğrenen polis ekipleri, Balıkesir Onrider Motosiklet Kulübü ile bağlantıya geçti. Motosikletten kopan parçalarla ilgili bilgi alan ekipler, Balıkesir-İzmir yolundaki 14 kilometrelik alanı kamerayla taradı. Olay günü ve saatinde o güzergahtan geçen bütün motosikletleri inceleyen Asayiş Şube Müdürlüğü ekipleri daha sonra halk otobüsleri işletmesiyle irtibata geçti. Kazanın olduğu gün ve olay yerine yakın yerde sefer yapan otobüsün kamera görüntülerini inceleyen polis ekipleri, olay saatinden birkaç dakika önce doğum evi kavşağında kırmızı ışıkta bekleyen kırmızı beyaz renkli motosiklete rastladı. Plaka tespiti sonrası şüpheli RD'yi gözaltına alan polis, şüpheliyi adliyeye sevk etti. Şüpheli adli makamlarca tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Öte yandan günlerdir hastanede yatan Turizm ve Otelcilik Meslek Yüksekokulu öğrencisi Sultan Deveci'nin hastanede tek seansta 4 ayrı operasyon geçirdiği, kaval, uyluk ve diz kemiklerinde bulunan çok sayıda kırığın tedavi edildiği öğrenildi. Sağ ayak bileğindeki sinir tedavisinin sürdüğü kaydedilen Sultan Deveci'nin tekrar ameliyat olacağı öğrenildi.